Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Beni tanımayanlar için ben Zenan. Bugün videomuza eşlik eden birisi var. Yaklaş. Bugün videomuza kardeşim eşlik ediyor arkadaşlar. Eğer kuzenimin videolarını izliyorsanız onun birkaç videosuna katılmıştı. Bugün ilk defa benim videoma da katılacak. Çünkü diğer videolarında daha çok arkalarda bir yerdeydi. Yani videonun dışındaydı. Evet, kardeşim hemen tanıştırayım. Ee, tanıştınız tamam. <laughs> Bugünkü videomuzun konusu arkadaşlar, dün benim doğum günümdü. Doğum günüm için de bir video çektim. Videoya gidip bakabilirsiniz. Böylece doğum günümün nasıl geçtiğini görebilirsiniz. Ama ben şimdi hediyelerimi açacağım. Yalan olmasın, ben bu hediyeleri zaten açtım. İçinde nasıl şeyler olduğunu biliyorum. Ama sizler için yine bir kutuya sardım. Yani kutularına koydum. Hemen başlayalım. Önce şununla başlamak istiyorum. Arkadaşlar şöyle bileklik, kolye, küpe falan yapabileceğimiz bir set. Ve içinde böyle yeşil tonlarında böyle şu bunları yine yalan olmasın ben kattım içine. Yeşil tonlarında güzel nasıl desem boncuklarımız var. Bunu size daha sonra ayrıntılı göstereceğiz. Bunu ben açtım arkadaşlar. Hatta orada hemen size göstereyim. Dün bir bileklik de yaptım. Arkadaşlar bir sorun var. Ben dün hani doğum günü partisi olduğu için, kalabalık olduğu için ben dün bir yere koymuşum ama daha bulamıyorum. Daha sonra başka bir videolarımda eğer bulursam size göstereceğim. Evet. Size daha sonra bunu ayrıntılı bir şekilde göstereceğim. Ama ben çok beğendim. Bu da teyzemden geliyor arkadaşlar. Teyzem almış bunu. Hemen şöyle kenarıya koyalım. Sonra arkadaşlar buna çok dikkat etmek istediğim, yani dikkat etmem gereken şu bir set var. Bu zaten böyle için poşet kaplıydı böyle. İnce poşet kaplıydı. Böyle kutu kapağı falan yoktu. Bu nasıl bir şey arkadaşlar? Hatta ben size ve ipini alıyorsunuz. Şöyle ipi alıyorsunuz. Mesela e, hemen bir B şeyini alıyorum. Böyle koyuyorum. Böyle isimler yazıyorsunuz ya da başka şeyler. Hatta ben kafamın üstüne, biliyorsunuz ki ben odamı kardeşimle beraber paylaşıyorum. O yüzden Zenan, Hib ve Hivan yaptık. Hatta size gösterelim. İşte böyle. Arkadaşlar bu da benim çok beğendiğim bir hediyem oldu. Bu nenemden geldi. Şunu hemen geri toplayayım. Ben buna yine ismi yazayım derken sen gel şimdi onun hepsini düşür. Hepsi dökülmüştü. Ondan sonra yine döküldü. Durmadan dökülüyorlar böyle. Zamanla çok dikkatli bir şekilde bakmam lazım. Evet. Böyle bir hediye. Bunu da daha sonra size ayrıntılı bir müzik bir müzik eşliğinde göstereceğim. Bunu oraya koy.
Sonra arkadaşlar bunları daha sonra göstereceğim. Bunları da açtım ama daha hiç denemedim. Başka bir videomda deneyeceğim arkadaşlar. Bunun için sadece kıyafet. Tabi ayrı ayrı kişilerden geldiği için ben hepsini bunun içine koydum. İlk olarak şunu hemen yere koyayım. Koyayım. Böyle siyah bir pantolon geldi arkadaşlar. Slim siyah pantolon. Daha sonra şöyle göbekli, yani göbe, göbekte biten da body geldi. Çok beğendim bunu da. Üstünde müzik dinliyor mu bu? Şapkalı müzik dinleyen bir kedi var arkadaşlar. Sonrasında ee, bu neymiş? Tabii ayrıntılı bakamadım sonradan. Hemen bakıp geçtim. Çünkü çok vardı. Yine şöyle, tamam oraya koy. Yine şöyle e, bir tane body'miz var. Siyah. Bu ara moda olan slim değil ama böyle nasıl diyeyim? Ee, boru paça mı diyorlardı bunu? İşte böyle geniş paça olan mavi bir pantolonum var. Ve son olarak kıyafetlerin son olarak bunu çok beğendim. Çok güzel bir üst geldi bana. Beyaz, yani krem değil, beyaz bir üst. Hatta size bunu desenleri değil de ayrıntılı göstereyim. Böyle. Gerçekten bayıldım. Bunu da çok beğendim. Hemen kıyafetler olarak bu kadar arkadaşlar. Yine iki en beğendiğim hediyemize geçiyorum. Hangisiyle başlayayım? Aa, bununla başlayayım. Yok, bunları sonra, bunları sonra bırakıyorum. Bunları unutmuşum. Bir tane cüzdan geldi arkadaşlar. Hatta ben içine yarı yarıya doldurdum. Yani biraz doldurdum. Para falan koydum içine, fotoğrafımı falan. Şu çok güzel. Yengemden, Hülya yengemden gelen, yani Devran'ın, yani kuzenimin, tanıyorsanız eğer videolarına da bakın. Burada hemen ismi ve kanalın adı yazıyor. Onun videolarına da kanalına abone olun ve videolarını da like atın, izleyin de. Onun annesinden bana gelen güzel bir cüzdan. Şu altın mı rengi? İşte buraya para yeri, burası kart yeri. Ve istediğini falan koyuyorsun.
Burasında küçük bir kalp var. Çok güzel. Bir de o iki hediye verdi arkadaşlar. Üç hediye verdi daha doğrusu. Her çocuğuna ayrı herhalde. Şunu çok beğendim. Benden fotoğrafımı almış. Ben dedim, ben de ondan birkaç gün önce o bana demişti ki ne istiyorsun diyorlar. Ben dedim ki telefon kabı. Ben sanmıştım ki fotoğrafımı telefon kabı yaptırmak için istemiştim. Ama bunu daha da çok beğendim. Belki telefon kabı gelseydi daha az beğenirdim. Gerçekten küçüklüğüm fotoğrafını vermiştim ona. Çok güzel olmuş. Bayıldım. Ve hemen geri masamın üstüne bırakıyorum. Ee, nenemden yok. Hülya yengemin son hediyesini getiririm. Orada kalmış. Evet arkadaşlar, Hülya yengem çok güzel böyle pembiş pembiş çok tatlı ayakkabılar almış. Tam da tam benim tam benim numarama göre tam da ayağıma oldu. Bunları da çok beğendim. Teşekkür ediyorum tekrar kendisinden. Ve diğer hediyelere geçiyoruz. Bu bana yine tekrar nenemin verdiği, yani aldığı bir hediye. Bir çanta, çok beğendim, bayıldım. Ve zincirli, siyah, üstüne böyle desenler değil de böyle işte dokunuşlar var. Üstü de gayet de geniş. O yüzden bunu bayıldım. Şöyle bir çanta. Bayıldım. <laughs> Artık her yerde kullanacağım bunu. Tabii okul haricinde. Ben de kenara bırakıp beklenen ana geçiyorum. İlk şey kalan e, hediye bunlar. Hangisinden başlayayım? Bundan başlayayım arkadaşlar. Bu annemden gelen bir hediye. Daha doğrusu kalan iki hediye annemden. Hemen açıyorum. Bunu da açmıştım ama sizin için tekrar açacağım. Bunu da çok beğendim arkadaşlar. Ve en çok beğendiklerim içinden çıktı. Ee, bakın şöyle bir tane kask müzik dinlemek için. İşte mor tam benim rengim. En sevdiğim renk zaten morla mavi. Ama bakın bunun desenlerini çok beğendim. Görüyor musunuz? Ve ahşap değil de parker res resmi. Kırılmış parker gibi. Mor olması da ayrı bir güzellik kattığı için ben bunu çok beğendim. Hatta bakın ipi de mor. Çok beğendim. Annemden tekrar teşekkür ediyorum. Başka yine son hediyemize geliyoruz. Bu da annemden geldi arkadaşlar. Ha, bunu da açmıştım ama sizin için yine açacağım. Arkadaşlar bu hediyeyi çok beğendim. Çünkü artık videolarımı bununla çekeceğim. Hatta buraya gelmişsiniz anlamışsınızdır. Telefonu burada böyle tutuyor.
Telefonu böyle tutuyor. Işık veriyor alttan. Tabi bu, bir tek bunları ben denedim bunu. Sizin için de yine deneyeceğim. Daha fazla böyle ışık veriyor. Ve telefonunuzda çekim yaparken böyle isterseniz yukarıdan gösteriyor, işte aşağıdan gösteriyor, istediğiniz açıdan gösteriyor. Ve üstünüzde güzel, mesela karanlık yerdeyseniz bile size aydınlık görebil-, beni aydınlık görebilmeniz için ışık veriyor. Telefon şu anda yok yanımda çünkü kendi telefonumla çekiyorum. Ama başka bir videomda zaten eğer bununla çekiyorsam size söylerim. Şimdi ilk önce ışığını açıyorum. Sadece ışıklı hali böyle. Alırsın telefonu, böyle yaparsın. Ve aynı şekilde bakın olmadı. Çok ışıklı yerde olmuyor arkadaşlar. Daha çok karanlık yerlerde uzun oluyor. Gördünüz mü? Çok güzel bir şey. Buna da tekrardan bayıldım. Evet arkadaşlar, tekrar yeni bir videomuzun sonuna geldik. Bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Sen görüşürüz de. Tabii ki de neredeyse videoyu kapatıyorum. Zaten kapatsam bile bir şey olmaz. Yeni bir video çekerdim. Ama ben tekrar size şöyle ayrıntılı bir şekilde müzik eşliğiyle göstereceğim. Arkadaşlar burada hediyelerimi ayrıntılı bir şekilde sizlere gösteriyorum. Teşekkürler. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi maalesef bir hata yaptım. Kamerayı yanlış yerleştirdiğim için beni tamamen ters görüyorsunuz. Ee, izlemek isterseniz izleyebilirsiniz bu sahneyi. Ama ben olsaydım izlemezdim yani. Ee, videoda söylemeyi unuttuğum için kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.
Hayır.